Bu da Hüseyin abiye hayırlı olsun. Hüseyin abimin tahtası iyi delmiş. Bunu da ben duyunca yani vicdanım el vermedi. Hüseyin abiye yakışır bir şekilde gasyal basacak bir aparat yaptık. Evet. Cam gibi oldu.
Ülkemizin dört bir yanından artık YouTube kanalımız üzerinden de dünyaya açılan bir pencere olarak çeşitli dünyanın ülkelerinden dostluklara köprü olan grup ailemizde çevrenizdeki insanlarla, avcılarla veya grubumuzdaki dostlarla gerek mesleki gerek kim nereden bölümümüzde tanışıp çeşitli şehirlerde oluşturmuş olduğunuz WhatsApp gruplarda dostluk diyaloglarına girip bulunduğunuz bölgedeki insanlarla av arkadaşı edinemiyorsanız, ailece görüşenler var, sezon kapanıyor, bunlar beraber pikniğe gidiyorlar, balığa gidiyorlar. Birisinde tekne var, öbürüsünde yayla var, öbüründe deniz var. Yani bu insanlar av sezonu kapansa da mükemmel bir avcı dostluğu ailece sürdüren aramızda aileler bulunmakta. Şimdi bir köşede sessiz sessiz ben durup ne yapılırsa bunları izliyorum. İşte işime yarayanı yapıyorum veya yapmıyorum deyip bir köşede kalıyorsanız buradaki tercih sizindir. Şimdi belli bir zaman geçtiği zaman da grupta kim çok hiçbir faaliyeti yoksa biz eleme yaparken bunu deaktif bir fake hesap gibi algılayıp zaman zaman da atıyoruz. Ondan sonra da vay efendim ben niye atıldım, niye çıktım gibi durumlar oluyor. Bu hususlara dikkat ederseniz kurulduğu günden bu tarafa parayı menfaati ayağının altına alıp ezmiş yüksek karakterli avcı ve elit insanlardan oluşan topluluğumuzda neşeli zaman geçirmek için sizin de çevrenizdeki arkadaşlarla tanışmanızı, diyaloğa girmenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere diyorum.